Sonra Allah Teala Adem Aleyhisselam'a ruh üflediğinde o nefha, üfleyiş Adem Aleyhisselam'ın baş tarafından geldi ve her uğradığı yer et ve kana dönüştü. O nefha göbeğine gelince Adem Aleyhisselam cesedine bakarak gördüğü kısmı beğendi. Ayağa kalkmak istedi fakat kalkamadı. İşte Mevla Teala'nın hulikal insanu min acel, İnsan aceleden yaratılmıştır. Sure-i Enbiya'da buyurduğu gibi, yani insanda acelecilik çok olduğundan sanki aceleden yaratıldı. Bundan maksat insan aceleci olarak yaratılmıştır demektir Nesefi tefsirinden. Kavli şerifi buna işaret etmektedir. O nefha cesedin sonuna varınca, yani bütün ruha sirayet edince Adem baba aksırdı. Hapşurdu yani. Ve Allah'ın ilhamıyla Elhamdülillahi Rabbil Alemin dedi. Bunun üzerine Allah Teala Yerhamukallah ya Adem, Allah sana merhamet etsin ey Adem dedi. Sonra da Allah Teala göklerde olan diğer meleklere değil de sadece iblisle beraber olanlara üscüdü li Adem, Adem'e secde edin buyurdu. Hepsi secde ettiler. İblis müstesna. O kibrinden dolayı ben ona secde etmem, ondan daha hayırlıyım, daha yaşlıyım ve daha kuvvetliyim dedi. Allah Teala da onu bütün hayırlardan mahrum ederek kovulmuş şeytan haline getirdi. An Enes radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne evvele men lebbel melâiketu kâle Allah inni câilun fil ardı halîfe kâlu etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikü'd dimâ قال فزادوه فأعرض عنهم فطافوا بالعرش 6 سنين يقولون لبيك لبيك اعتذارا إليك لبيك لبيك نستغفرك ونتوب إليك. Hazreti Enes radıyallahu anh'den rivayet edilmiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İlk telbiye yapan, yani lebbeyk buyur ya Rabbi diyen meleklerdir. Allah Teala onlara ben yeryüzünde halife yaratacağım buyurduğunda orada fesat çıkaracak, kanlar dökecek kimseler mi yaratacaksın dediler. Bunun üzerine Allah Teala onlardan yüz çevirince buyur ya Rabbi, emrine hazırız, sana özür diliyoruz. Buyur ya Rabbi, sana itaatkarız, sen